27 Aralık 2025 tarihli haber özetine hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan öne çıkan gelişmeleri kısa ve net şekilde aktarıyorum. Türkiye gündeminde bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hatay'da 455 bininc'i afet konutu kura çekimi ve toplu açılış törenine katılacak. Toplu açılış törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş da iştirak edecek. Bu yatırım töreni, afet sonrası yeniden inşa sürecinin önemli bir aşaması olarak görülüyor.
Haberler.
Türkiye ile Bulgaristan arasında yasa dışı göçle mücadele etmek amacıyla sınır güvenliğini artırmaya yönelik yeni bir proje başlatıldı. Edirne'de yürütülen çalışmada sınır güvenliği ve iki ülke arasındaki işbirliği güçlendirilmeye çalışılıyor. Anadolu Ajansı. Enerji piyasasında spot elektrik fiyatları bugün belirlenirken 1 megawatt elektriğin fiyatı en yüksek 3400 liraya kadar çıktı. Enerji piyasasında işlem hacmi önceki güne göre azaldı.
Minute Finance.
Meteoroloji verilerine göre sabah saatlerinde İstanbul'da kar yağışı başladı ve gün içinde yüksek kesimlerde karla karışık yağmur bekleniyor. Soğuk hava dalgası ülke genelinde etkisini gösteriyor. Anadolu Ajansı. Uluslararası gelişmelerde, Libya'da geçtiğimiz gün Türkiye'de düşen askeri uçağın yolcuları için düzenlenen askeri cenaze töreni yapıldı. Libya ve Türk yetkililer tarafından yürütülen inceleme sürüyor.
P News.
Spor gündeminde bugün Türkiye liglerinde birçok maç planlandı.
Trendyol 1.
Ligde SMS Grup Sarıyer ile Sipay Bodrum FK karşılaşacak. Basketbol Süper Ligi'nde Fenerbahçe Beko, Glint Manisa Basketbol ile karşılaşacak ve Türk Telekom ile Anadolu Efes bugün önemli karşılaşmalar oynayacak.
T24.
Futbolda ayrıca 2025 bahis skandalı kapsamında halen yürütülen soruşturmada yeni tutuklamalar ve genişleyen operasyon haberleri spor kamuoyunda yer almaya devam ediyor.
Reuters.
Teknoloji tarafında bugün öne çıkan başlıklar arasında Turkcell ve Google Cloud işbirliği gibi dijital altyapı girişimleri, yapay zeka ve yerli teknopark yatırımları gündemde yer alıyor. Ayrıca savunma sanayi gelişmeleri çerçevesinde Bayraktar Kızılelma gibi yerli insansız savaş uçağı projeleri de teknoloji sayfalarında takip ediliyor.
Wikipedia.
Bugün gündem, siyaset, enerji, hava durumu ve spor başlıklarıyla şekilleniyor. Bunlar 27 Aralık 2025'in öne çıkan gelişmeleriydi. Yeni haberlerle tekrar görüşmek üzere.